Geçen sene 70-80 liraydı, bu sene de 35-40 liradır.
Geçen yıl ürün azlığı sebebiyle Antep fıstığının kilosu 70-80 liraya kadar çıkmıştı. Bu sene ise Antep fıstığının kilosu 40 lira. Yani geçen yıl yılbaşı alışverişi listesine Antep fıstığını ekleyemeyenler bu yıl rahatlıkla Antep fıstığı alabilir.
Yeni yıla yaklaşılan şu günlerde Antep fıstığının ucuzlaması hem vatandaşın hem de kuru yemişçilerin yüzünü güldürdü.
Geçen sene 70-80 liraydı. 100 gram alan vardı. 200 gram alan var ama şimdi yarım kilo, 1 kilo.
Antep fıstığı geçen yıl ürün azlığından dolayı oldukça pahalıydı.
Geçen sene soğuk vurma olayı vardı. Dondan dolayı ürün az oldu.
Geçen sene Antep fıstığı 80 lira 90 lira arasında bir fiyat artışı oldu.
Bu yılsa ürün bol oldu.
Geçen sene anormal bir fiyat artışı vardı. O fiyat artışı bu sene tabi olmayınca fiyat da yarı yarı düşmüş oldu.
Ürün bol olunca fiyatlar %50 düştü.
Geçen sene 70-80'e kadar çıkmıştı. Bu sene şu anda 45 lira. Fiyat düştü.
Her bütçeye uygun fıstık mevcuttur. Antep fıstığı her bütçeye uygundur.